Dgn Mobil Pro kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere youtubeabone.com web sitesinden bahsedeceğim. Bu web sitesi sayesinde videolarınıza izleme alabilir, yorum yaptırabilir ve beğeni yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Birçok işlevi bulunan bir web sitesi. Ben uzun zamandır kullanıyorum ve çok memnunum. Sizlere de bugün bu web sitesinden bahsetmek istedim. Videomuza geçmeden önce gördüğünüz gibi kanalımızın ana sayfası burada. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada web sitemiz de burada. Ona da bakabilirsiniz. dgnmobilpro.net. Evet, web sitemiz youtubeabone.com. Bu sitenin olayı şu arkadaşlar. Siz bir videonuzu yüklüyorsunuz. Ne yaptırmak istiyorsanız izleme, işte beğeni attırma, like attırma, işte yorum yaptırma şeklinde diyorsunuz. Buraya da normal kullanıcılar giriyor. Buradaki gördüğünüz gibi YouTube video izle diyor. YouTube beğen, YouTube izlediğin kadar kredi, yorum yap. Bu abone ol butonu herkes için çalışmıyor. Güvenilir kullanıcı olmanız gerekiyor diye biliyorum. Burada kullanıcılar videonuzu izliyor ya da beğeni atıyor, puan kazanıyor. Onlar da bu kazandığı puanlarla kendi videolarını ekleyip istediğini yaptırabiliyor. Ya da derseniz ki ya ben bunlarla uğraşmak istemiyorum derseniz ücretli olarak kredi satın alabiliyorsunuz. Mesela 100.000 kredi 35 lira, çok makul bir ücret. Ya da ben genelde 250.000 kredi alıyorum ya da 500.000 kredi alıyorum. Burada zaten hediyesi de oluyor 10.000 kredi gibi. Bunu buradan bakiye ekle deyip ilgili tutarı kartınızla ya da havale olarak yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten var, Papara ile yükleyebiliyorsunuz. Ya da havale ya da normal ATM kartı, işte sanal kart, ininal kart gibi şeylerle yükleyebiliyorsunuz. Ya da burada farklı seçenekler de sunuyor. Ben bunları kullanmadım. Ya Papara üzerinden ya da kendi kredi kartım üzerinden, sanal kartım üzerinden yükledim. Neden sanal kart üzerinden yükledim? Genelde ben tedbiren sanal kartımı kullanıyorum arkadaşlar. Fiziksel kartımı e-ticaret ortamında genelde paylaşmıyorum, kullanmıyorum. Sizlere de böyle tavsiye ederim. Bu sitenin güvensiz olduğunu anlamını çıkarmayın lütfen. Ben zaten bir seneden fazladır youtubeabone.com'u kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi dediklerimizi nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi bir içerik eklemek istediğinizde burada içeriklerim kısmı var, içerik ekle var. İçerik ekle diyeceksiniz. Buradan ne yaptırmak istediğinizi seçeceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi burada sadece YouTube ile alakalı değil, Instagram da takipçi de elde edebiliyorsunuz. Beğeni de yaptırabiliyorsunuz. Ondan sonra web sitenize trafik aldırabiliyorsunuz. Twitch offline izleme içeriği. YouTube dislike, yani dislike da alabilirsiniz. Ondan sonra like alabilirsiniz YouTube videonuza. İzlenme videosu, videonuza izleme ya da short içeriğinize izleme alabilirsiniz. YouTube izlendiği kadar kredi, 4000 saat ve canlı yayın içeriği. YouTube abone ve yorum içeriği arkadaşlar. Bunları kullanabiliyorsunuz. Mesela izleme ile alakalı bir şey yapalım. Örnek veriyorum. Benim şu videomu alalım.
Bunu yazıyorsunuz. Karşınıza
Şunu alalım. Kopyalayamadık. Şöyle kopyaladık linkini. Geldik buraya. Yapıştırdık arkadaşlar. Burada videonuz 30 saniye izleniyor. 30 saniye izledikten sonra karşıdaki kullanıcı ne kadar kredi kazanabilsin diyorsunuz. Burada kredi miktarını ne kadar yüksek tutarsanız o kadar hızlı izlemeler alacaksınız. Ben genelde 180, 190, 200 civarı tercih ediyorum arkadaşlar. Mesela 200 dedik. Burada günlük limit tanımlamanızı kesinlikle öneriyorum. Neden öneriyorum arkadaşlar? Sitenin belli bir sonuçta günlük kullanıcı sayısı oluyor. Örnek veriyorum, günlük 2000 kullanıcı giriyor siteye, değil mi? Siz de buraya sınırsız verdiniz. Aynı kullanıcı 2-3 defa sizin videonuzu izlemesi halinde YouTube bunu algılıyor ve spam izleme olduğunu düşünüp o izlemelerinizi silebiliyor. Benim tavsiyem, yani tabii ki yine de karar sizin ama ben 100 görüntüleme koyuyorum genelde günlük limit. Burada da toplam limit de çok kredim bitmesin diye 400 diyorum. Mesela her videomu ben genelde bunu yapıyorum. Zaten videonun içeriği YouTube'da aranılan güzel bir içerikse kendiliğinden izlenmeye devam ediyor. Ama ilk itici güç olarak bu siteyi kullanıyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hatta başka bir içerik ekleyelim. Mesela videonuza like almak istiyorsunuz. Orada da aynı mantık. Böyle yapıyorsunuz. Burada da yine krediyi seçiyorsunuz. Günlük limit tanımlayabiliyorsunuz. Burada şimdi aynı kişi ikinci like atamayacağı için sorun olacağını düşünmüyorum ama yine de limit tanımlarsanız iyi olur. Sonuçta videonuz, örnek veriyorum, 200 görüntüleme almış. 500 like almış. Çok alakasız olacaktır. Like'ı biraz video izleme sayınızın altında tutarsınız mesela. Günlük 50 like alsın. Limiti de mesela 200 alsın. Ben genelde bu tarz tercih ediyorum. Like çok tercih etmiyorum ama tercih edersem gönderdiğim görüntülemenin altında tercih ediyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde. Yüklediğiniz içerikleriniz, yani izleme için ya da işte like için yüklediğiniz içeriklerinize de bakabiliyorsunuz. Benim en son yüklediğim video gördüğünüz gibi basit bir şekilde nasıl PDF düzenleyebilirsiniz video. Mesela bugün 9 görüntüleme almış. 80 demişim. Ben son dönemde 80 diyorum. Çok da abartmaya gerek yok diyorum. Toplamda da 247 görüntüleme almış. Mesela bakalım ona.
Hepsine buradan mı gelmiş? Evet, YouTube'da çok kendini kabul ettirememiş gibi bu video. Genelde youtubeabone.com'dan gelmiş izlemeler. Olabiliyor böyle şeyler arkadaşlar. Bazısı da kendiliğinden gidebiliyor. Yani bulduğunuz konuya göre değişiyor arkadaşlar. Mesela şuna da bir bakalım. YouTube vergi istisnası nedir? Nasıl başvuru yapılır? Bunda da çok alamamışız bir şey. 400 görüntüleme göndermiş. Biz 30 almışız dışarıdan. <coughs> Kusura bakmayın. Bakalım şu mesela tuttu diye tahmin ediyorum. MIUI 14 Türkiye sürümü Xiaomi widget'lar. Videoma da bir bakalım. Mesela şu. Mesela 1000 görüntüleme almış. YouTube'da kendini kabul ettirmiş gibi görünüyor. Biz 400 göndermişiz. 600 görüntüleme YouTube'dan almış. Bence çok iyi arkadaşlar. Zaten bizimki büyüklüğünde kanallar, yani benim abone sayım 7.7 bin. Bu büyüklükte bir kanal için video başına 1000 görüntüleme gerçekten çok iyi bir rakam. Yani abonelerinizin hepsi anında izlemiyor maalesef. Videolarınızı abonelerinize kabul ettiremeyebiliyorsunuz. Bir de bu web sitesinde kanalınıza abone çekme ile alakalı bir özellik vardı. Onun ayrı bir yerdeydi. Ona bir bakacağım. Evet, kalıcı ve kaliteli paketler. Burada abone de satın alabiliyorsunuz. Ben burada yavaş olanı tavsiye ediyorum. Bence yavaş olan daha garantili olduğunu düşünüyorum. Buradan da daha fazlaya bakalım. Ben diğer ikinci kanalıma 550 abone gönderdim. Mesela 192,5 lira ödedim. Aboneler geldi. Güzel oldu orası da. Orayı da belki daha sonra canlandırırız o kanalı da. Burada bu arada farklı farklı platformlara da abone alabiliyorsunuz. Instagram'a da alabilirsiniz arkadaşlar. Takipçi, beğeni. <clears throat> Mesela kanalınıza 1000 abone lazım değil mi? YouTube kanalı yavaş abone diyelim. 350 lira. Günümüzde çok büyük bir para değil arkadaşlar. 350 lira tabii öğrenci değilseniz, şeyiniz varsa, bütçeniz varsa 350 lirayı verip 1000 abone alabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ya da Instagram'a da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Instagram'a ben farklı bir platformdan almıştım ama buradan almayı düşünüyorum tekrardan. Bir 1000 abone alacağım buradan da. Bence gördüğünüz gibi 88 lira 1000 abone çok makul bir rakam değil mi sizce de? 5000 aboneye kadar alabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar youtubeabone.com sitesinden sizlere de bahsetmek istedim. Sizlerin de yararlanmasını istedim arkadaşlar.
Açıklamalarda ben referans linkimi vereceğim arkadaşlar. Sizler de yakınlarınızı bu web sitenize referansınızla davet edebilirsiniz. Tabi referansımla gelirseniz bana kazandırırsınız. İsterseniz gelmeyebilirsiniz. Burada karar size kalmış arkadaşlar. Biz dilimiz döndüğünce sizlere faydalı olmasını temenni ettiğimiz bir web sitesini paylaştık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aşağıdaki abone ol butonundan da kanalıma abone olmayı, yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.